Herkese merhaba. Ben Ömer Faruk Gökmen. Yeni bir derste tekrar beraberiz. Bu ders kapsamında Adobe Animate üzerinde yaptığımız animasyonları biliyorsunuz SWF formatında export ediyoruz. Fakat SWF formatları özellikle telefonlarda veya bazı tarayıcılarda uygun halde çalışmıyor, hatta çalışmıyor. Bu konuda çok sayıda mesaj aldım. Hocam özellikle yaptığım animasyonlar çalışmıyor, tarayıcılarda çalışmıyor veya telefonda çalışmıyor. Tabii Flash Player'ın olduğu bilgisayarlarda bu animasyonlar çalışır. Ve bildiğiniz gibi Animate bu sorunu çözmek için HTML5 Canvas adında bir doküman tipi oluşturmuştu. Bir proje dosyası oluşturmuştu. Bu sayede yaptığımız animasyonlar tarayıcılarda çalışabiliyordu. Fakat buna rağmen oluşturduğumuz animasyonlar yine de bazen çalışmayabiliyor. Adobe Animate bu sorunu henüz çözemedi. Dolayısıyla bu ders kapsamında çok güzel bir özellik göstereceğim size arkadaşlar. Bu özellik sayesinde, bu yöntem sayesinde SWF dosyalarını istediğiniz video formatlarına dönüştürebileceksiniz. MP4 olabilir, AVI olabilir, MOV olabilir. Farklı türde video formatlarına dönüştürebileceksiniz. Peki bunu nasıl yapacağız? O zaman hemen dersimize başlayalım.
Şimdi gördüğünüz gibi burada yaptığım bir animasyon var. Öncelikle şunu bir izleyelim. Daha önceki derslerimizden hatırlarsınız. Bu şekilde bir yürüme animasyonu yapmıştık. Şimdi gördüğünüz gibi bu SWF formatında ve şöyle gelelim klasörüme. Normalde bunu açtığımız zaman Flash Player'ın olduğu tüm bilgisayarlarda bu animasyon çalışır. Fakat dediğim gibi Macintosh işletim sistemine sahip bilgisayarlarda veya telefonlarda bunları nasıl istediğimiz video formatlarına dönüştürürüz? Bununla ilgili ne yapacağımızı hemen sizlere göstereyim. Geliyorum Animate programına ve burada File kısmına geliyorum. Export seçeneğinden normalde biz yaptığımız animasyonları Export Video Media bölümünden de bir video formatına dönüştürebiliyoruz. Buradan da yapabiliyoruz. Fakat buradan da yaptığımız zaman Animate'in bu şekilde bir sınırlılığı var. İstediğimiz video formatlarında, istediğimiz kalitede, istediğimiz hızda olmayabiliyor. Dolayısıyla burada farklı bir özellik sizlere göstereceğim. Hemen geliyorum, bakın burada Export Movie diyorum. Dedikten sonra bakın ne oluyor? Kayıt türü olarak JPEG Sequence. Yani burada her bir kareyi resim olarak bu klasörün içerisine export edecek. Dolayısıyla kaydet diyorum. Ve burada benim çalışmamın 700'e 700 boyutlarında olduğunu söylüyor ve DPI değeri de 72. Burada şu önemli, Options kısmında Progressive Display seçeneğini işaretleyin arkadaşlar. Bu şekilde her bir kareyi ayrı ayrı resimlerde oluşturacak. OK diyorum. Ve gördüğünüz gibi şu an her bir kareyi resimlere dönüştürüyor.
Gelelim klasörümüze ve bakalım. Bakın gördüğünüz gibi birinci resim dosyası, ikinci resim dosyası, üçüncü resim dosyası ve bu şekilde ilerliyor. Normalde 160 kareden oluşan bir animasyondu bu. Ve gördüğünüz gibi 160 kareden oluşan resim dosyalarını, yani 160 tane resim dosyasını bu şekilde oluşturdu. Hatta şöyle baktığımız zaman bakın adım adım karakterimizin de yürüdüğünü görebiliyoruz. Bu şekilde.
Ve gördüğünüz gibi Adobe Animate üzerinde yaptığım bir animasyon çalışmasını açtım ve size bu animasyon kapsamında neler yaptığımı kısaca gösterdim. Gördüğünüz gibi SWF formatında bir çıktı alıyoruz, bir export almışız. Dolayısıyla bunu video formatına dönüştüreceğiz. Bildiğiniz gibi bu kanalda Adobe Animate ile ilgili çok sayıda animasyon dersleri yayınlıyorum. Mutlaka onları izlemenizi öneriyorum. Tabi ayrıca abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz ayrıca sevinirim arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın, rica ediyorum. Şimdi o zaman ne yapalım? Hemen Premiere'i açalım ve Premiere'de bu SWF dosyasını, bu animasyonu nasıl video formatlarına dönüştürebiliriz onu görelim.
File kısmına geliyorum ve buradan import ediyorum. Ve şu an gördüğünüz gibi resim dosyasını seçtim. Burada hepsini seçmemize gerek yok. Sadece ilk resim dosyasını seçtikten sonra burada Image Sequence seçeneğini işaretliyoruz ve aç diyoruz. Açtıktan sonra bakın normalde geldi buraya. Şu an animasyon şeklinde geldi gördüğünüz gibi 6 saniyeden oluşan. Hemen bunu alıyorum, buraya atıyorum. Ve gördüğünüz gibi animasyonumuzu Premiere Pro'ya bu şekilde aktarmış olduk. Bunu aktardıktan sonra hemen gelelim export etmeye. File kısmına geliyorum ve buradan export diyorum. Media seçeneğini işaretliyorum. Burada format olarak H264 kalabilir. Preset bölümünden de mesela YouTube 1080 HD seçiyorum ben. Bakın gördüğünüz gibi ona uygun formatta oluşturuyor. Dolayısıyla burada mesela Match Source dediğimiz zaman dosyamızın boyutlarına uygun şekilde bir render işlemi gerçekleştirecek. Output Name kısmına geliyorum ve buna bir isim veriyorum. Şöyle diyelim. Yürüme animasyonu video diyelim. Ve bunu da yine klasörümüzün olduğu yere geliyorum ve buraya kaydediyorum. Gördüğünüz gibi MP4 formatına kaydedecek. Kaydet dedim. Formatını da belirledikten sonra burada yapmamız gereken tek şey export etmek. Export tuşuna basıyorum ve export işlemi başladı. Export işlemi tamamlandı. Hemen gelelim klasörümüze ve bu video dosyamızı burada gördüğümüz gibi görüyoruz. Hemen açalım ve izleyelim. Bakın gördüğünüz gibi MP4 formatında animasyonumuz bu şekilde Hazır arkadaşlar.
Ve gördüğünüz gibi Adobe Premiere sayesinde SWF dosyalarını, animasyon dosyalarını video formatlarına nasıl dönüştüreceğimizi öğrenmiş olduk. Gerçekten gayet başarılı bir yöntem. İşinize yarayacağını düşündüğüm çok başarılı bir yöntem. Tabi bildiğiniz gibi bu kanal üzerinde Adobe Animate CC ve Adobe After Effects ile ilgili çok sayıda dersler yayınlıyorum. Animasyon dersleri, hareketli grafik tasarımları dersleri yayınlıyorum. Kesinlikle onları izlemelisiniz ve abone olmayı da lütfen unutmayınız arkadaşlar. Rica ediyorum sizden. Lütfen abone düğmesine basın ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca videolarımı beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Sizlere çok teşekkür ediyorum bu konuda destekleriniz için. Tabi animasyon konusunda ve hareketli grafik tasarımları, animasyonları konusunda aklınıza takılan noktalar varsa sosyal medya hesaplarından bana ulaşabilirsiniz veya YouTube'daki yorum panelinden sorularınızı aktararak düşüncelerinizi, sorunlarınızı bana aktarabilirsiniz. En kısa sürede sizlere yanıt vermeye çalışıyorum. O zaman bir sonraki dersimizde görüşelim mi? Tamam, görüşelim. Haydi kendinize çok iyi bakın.